Çocuklar merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyi. Duymadık ama nasılsınız?
İyi. 2, 1, 0. Görmek için ben yüzünü. Oo, Karagöz'üm, ormana bak ormana.
Maşallah, maşallah.
Sen be adam. Biz buraya çalışmaya gelmedik mi?
Ya Hacivat, sanırım ben hasta oldum.
Ya çocuklar, bu Karagöz benimle alay ediyor, değil mi? Evet. Ya ne sabunu be adam? Biz sabun mu satıyoruz? Bak ne dersem onu tekrar et.
Tamam.
Oduna gel oduna!
Kesin yapıyorlar. Aldık burada parası. Kaç saat oldu bak, hala gelmedi.
Hadi sarılalım da bitirelim.
Hadi gel sarılalım. Beğendiniz mi?
Ne verelim? Al bakalım. Bakalım. Okumayı biliyorsunuz değil mi hepiniz? Aferin size.
Elinden yüzünü göster, göstermezsen bir koz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi? Hangisi?
Ustam ölmüş, ben satarım. Ustamın kökü sarıdır.
Horoz. Bak yumurtayı bunlar yapıyor. Bu horoz. Bakalım bu sayfada ne varmış?
Peki burada ne var?
Özel bir bilgisi ve bencil değildir, resim konusunda çocuğu.
Ben geçeceğim.
Biz paspas alırız. Paspas alırız. İçişleri Bakanlığı tarafından finanse edilen, Bitlis Kültür ve Sanat Derneği tarafından yürütülen Köyden Köye Okuldan Okula Tiyatro Projesi'nin son köyündeyiz. Bugün 49. köydeyiz. Bitlis'e bağlı Tabanözü Köyü, Akçalı Mezrası'nda. Orta oyun örneklerinden Hacivat Karagöz oyununu oynadık. Aynı zamanda hikaye kitabı dağıttık. 1 Nisan itibariyle köylere gitmeye başladık. Yaklaşık 50-60 günlük bir sürede 49 köye geldik. Bugün 49. köydeyiz ve 1088 öğrenciye ulaşmayı düşünüyorduk. Toplamda 1352 öğrenciye ulaştık. Bunun haricinde her birine en az iki tane kitap dağıttık. Proje kapsamında almış olduğumuz 3000 kitap vardı. Bunun haricinde Bursa Bisiklet Kulübü tarafından derneğimize bağış edilen kitaplar vardı. Bu kitapları da üç ayrı köye, kütüphanesi olan ama kitaplığı olmayan, kitapları olmayan okullara bizler de bağış yaparak Kitap desteğinde bulunduk. Tabii ki bunun için Bursa Bisiklet Kulübü'ne de çok teşekkür ediyorum. Bu proje bir hayaldi bizim için. Ben yaklaşık 15 yıldır tiyatroyla uğraşıyorum ve Bitlis'te doğup büyüdüm. Bitlis'teki insanların, Bitlis'teki çocukların özellikle tiyatroya ulaşımlarının ne kadar zor olduğunu bildiğim için köylerdeki çocukların da bir tık daha fazla zorlanacağını, tiyatroya ulaşmakta çok sorun yaşayacaklarını bildiğim için böyle bir proje fikri oluştu. Tabii ki bu süreçte proje yazma, projeyi yürütme ya da projenin onaylanması gibi süreçlerde çok fazla zorluklar yaşadık. Ama bu işi kolaylaştıran, yani en azından projeyi yazma ve yürütme konusunda desteği olan çok iyi insanlarla karşılaştık. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Bunun haricinde projeyi nihayete erdirdiğimiz için, tamamlayabildiğimiz için çok mutluyuz. Bu projelerimizi sürekli hale getirmek istiyoruz açıkçası. Yeni projelerde tekrar çocuklarla bir araya gelmeyi, onlara en azından mümkün olduğunca, elimizden geldiğince bir sanatsal katkı vermeyi düşünüyoruz. Umarım ileride de çocuklar bu günleri güzel hatırlar. Bizim için iyi şekilde bahsederler.
Bitlis Kültür ve Sanat Derneği'nin projesi kapsamında bugün 49. Köy okulumuza geldik. Burada tiyatro oyunumuzu sergiledik. Hediye kitaplarımızı verdik. Bu proje kapsamında bize destek veren İçişleri Bakanlığı'na teşekkürlerimizi sunuyoruz. Umarım daha nice projelerimizi atar. Bu projeler kapsamında yer alırız. Teşekkür ederim.